Herkese merhaba, tekrar hoş geldiniz. Bugün süper heyecan verici bir konuya dalıyoruz. Yapay zeka ve fontlarla tasarımın geleceği. Tasarım her zaman insan yaratıcılığıyla ilgiliydi. Ama makineler yaratıcı sürece katıldığında ne oluyor? Yapay zeka artık sadece sayıları işleyen bir şey değil, sanat yaratıyor. Özellikle tipografide çığır açan gelişmeler var. Peki bu nasıl mümkün oluyor? Hadi keşfedelim. İlk olarak yapay zeka fontları nasıl çalışır? Yapay zeka, binlerce fontu analiz ederek tıpkı bir tasarımcı gibi bir görsel hafıza oluşturuyor. Ancak bir insandan farklı olarak saniyeler içinde yeni stiller üretebiliyor. Örneğin, sinir ağları tarafından oluşturulan organik bir font olan "NeuroType" ve dijital ekranlar için optimize edilmiş PixelFlow var. Fontları sadece birkaç tıklamayla özelleştirdiğinizi hayal edin. Evet, doğru duydunuz. Bir font tasarlamak eskiden aylar sürerdi. Şimdi yapay zeka sayesinde markanızın kişiliğine mükemmel şekilde uyan özel bir fontu anında elde edebilirsiniz. Bu devrim niteliğinde bir şey, hız, özgünlük ve sonsuz seçenekler sunuyor. İşte bir grafik tasarımcıdan harika bir içgörü. Yapay zeka bana sonsuz denemeler yapma özgürlüğü veriyor. Bu fontu daha samimi yap diyebiliyorum ve algoritma anında beş alternatif sunuyor. Ama, ama önemli bir soru var. Bir algoritma gerçekten yaratıcı olabilir mi? Bazıları bunun sadece bir araç olduğunu söylüyor. Bazıları ise sanat alanındaki insan tekelinin sonu olduğuna inanıyor. Bu büyüleyici bir tartışma. Değişim kaçınılmazdır. Tıpkı matbaanın el yazısını dönüştürdüğü gibi. Yapay zeka, tasarım dilini yeniden şekillendiriyor. Asıl soru şu, bu değişimde nerede olmak istiyormak istiyorsunuz? Bir seyirci mi yoksa bir öncü mü? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Sizce yapay zeka tasarımın geleceğini nasıl şekillendirecek? Bir sonraki videoda görüşürüz.